Bölgenin ilk hidroponik serası, Güneydoğu Topraksız Tarım.
Ortalama ne kadar gitti Salih abi bu tüm seraya? Her şey dahil aklına gelecek. Güneydoğu Topraksız Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır video çekmemiştik size. Ee, hep genelde kentsel tarım sistemleri veya dikey kule setleri üzerine çalışmalarımızdan bahsettik. Ee, sizden gelen talepler üzerine e, uzun zamandır e, bir sera maliyeti güncel ne kadar? Çünkü en son iki bin yirmi ikide veya yirmi bir miydi? Tam hatırlamıyorum. Bir e, maliyet videosu çekmiştik. Çok kişiye faydalı oldu. Bu sefer de dedik ki artık iki bin yirmi üç, hatta iki bin yirmi üç bitiyor, iki bin yirmi dört yılı e, böyle bir serayı yaklaşık bir, iki, üç tünel bir sera, beş yüz metrekare. Bu serayı ne kadara kurduk? E, onlardan size bahsedelim. Şimdi biz bu şu an bu serayı gördüğünüz iskelet sadece e, seksenlik galvaniz, otuz ikilik kirişler, naylonu, işçiliği vesairesi toplamda yüz otuz bin Türk lirasına mal oldu arkadaşlar. Bunu burada Urfa'da yerli bir sera firması kurdu. Yani öyle profesyonel bir sera firması değil. Bu serayı da e, Salih abimiz kendisi yaptı. Yani bütün şu dış iskelet haricinde her şeyi kendisi e, yaptı, montajını yaptı vesaire. Ha, bir de demir sehpalar var. Arkadaşlar birinci en büyük masrafımız sera. yüz otuz bin lira. Bu cepte. Sonra ikiye iki profil demir kullandık. E, yirmiye yirmi diye geçiyor. E, yaklaşık kaç metre gittiğini hatırlamıyorum ama ölçüler zaten belli. yirmi yedi metreye e, on iki metre olması lazım. Hemen hemen beş yüz metrekareydi. Yanlış, bunu ben videoda belirtirim. E, bu sera, bu demirleri de bir demirci ustasıyla anlaştık. Anahtar, teslim, demirin kaynağı vesairesi e, şey, otuz bin liraya da bu demir oldu. Toplam masraf en büyük giderler ikincisi e, demir. Sera artı demir yüz altmış milyar. Üçüncü en büyük kalemimiz borular arkadaşlar. Burada bu serada toplam e, üç yüz yirmi tane e, dört metre otuz santim N F T borular var. Bunları zaten biz gönderdik. Bu boruların metresi bir seksen dolar. Yani ortalama seksen doksan bin civarında e, bir maliyeti çıktı. Bunlar zaten hazır delikli bir şekilde geldi. İki boru arası yaklaşık e, yirmi santim, yirmi yirmi beş santim arasında değişiyor. Tabii ki daha ufak dokunuşlar yapılacak.
Diğer bir kullandığımız malzeme sulama anahtımız arkadaşlar. kırklık, e, kırklık kangal on atü. Altını çiziyorum. on altı atü değil, on, on atü. Buradakiler zaten arkadaşlar spagetti borular. E, yedi milim. Bunların seti de zaten bizde mevcut. Bunu da biz verdik. Kapaklar, e, tahliye kapağı, şey, e, kör tapası arkadaşlar. Bunların tanesi e, yanlış değilsem sekiz liraydı. Çünkü bunları önceden verdik. Montajına yeni geçti. Çünkü sürekli liste fiyatları güncelleniyor. Arkadaşlar buradan kırka kadar geldik. kırklık boru geliyor. Burada redüksiyonla otuz ikiliye düşüyor. Bunun sebebi ise e, basınç geldiği zaman sonlarda azalmasın diye biz boru hattını düşürüyoruz. Aynı şekilde e, sulamada basınç kaybımız olmasın. Bu da motor gücünden bize zayiat vermesin diye arkadaşlar. Bunlar zaten spagetti setler. Biz her türlü önlem olsun diye altlarından şuradan buraları silikonla bizim Salih Usta e, kendisi garanti olsun dedi. Çıkar, e, ben olmam serada gece e, buradan patlar vesaire diye hepsini tek tek silikonladı. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Yapılmasa da olur mu? Olur. Burada zeminimiz e, gördüğünüz gibi çok e, düzgün bir zemin değil. Tesviyesi yapılmamış. Burada Salih Usta da çok aşırı zorlandı. Tek tek e, ayaklar batmasın diye parke taşıyla destekledi. Bu şekilde eğim verdik. Buranın yüksekliği e, doksan santim. E, son ayağın yüksekliği seksen beş santim arkadaşlar. Her sıranın sonunda buradan geliyor. Burada körlüyoruz sistemi. Gelelim tahliye sistemlerine. Arkadaşlar tahliye sistemlerinde yüz onluk pimaş kullanıldı. Ben bunu benim maliyet videomda bu borunun metresi sekiz buçuk liraydı. Şu an bu e, abimiz bu boruyu seksen liraya aldı metresine. Ortalama iç serada altmış yetmiş metre var. Bunlar da tahliye tapaları arkadaşlar. Çoğu zaman buradan direkt e, oluğa bırakırlar. Biz oluk, yani Salih Usta oluk kullanmak istemedi. Dedi böyle olsun. Bu şekilde kendisi yaptı. Normalde bu kapaklar bu model N F T'lerin değil. Bunlar e, silikonla tek tek yapıştırılarak e, oldu. Bunlar şuradaki borular arkadaşlar bizim lavabo giderlerinde kullandığımız e, normal evye e, tahliyeleri. Tanesini yirmi liradan aldı. Tabii ki bana göre fuzuli masraf. E, ama başka alternatifi yoktu. Oluk istemedi. Ve tek tek de yaptı. Şöyle gösterelim. Ama bayağı gayet de düzgün de oldu yani. Adamın da hakkını yemem. Eline koluna sağlık. Sağlık. Ee, Yaklaşık burada beş bin iki yüz elli üretim kapasitesi olacak. beş bin tane file saksı verdik. Bunları zaten ben size videonun sonuna bir Excel videosu hazırlayacağım. Ee, ortalama totalde üç yüz elli bin lira gibi bir masrafı oldu. Sera dahil, masa, e, boru, spagettiler, tahliyeler, deposu, motoru. Şimdi depoyla motora da gideceğiz. Onları da size göstereceğim. Ee, Sera'nın naylonu üç yüz yirmi mikron. Ee, Naksan iyi bir marka. Biliyorsunuz Naksan yanlış değilsem FETÖ'den kapatıldı. Ee, ama ürünleri hala piyasada mevcut. Kaliteli bir naylon çeşidi. Sera'nın dört köşesinde birer metrelik, e, hareket alanı bıraktık. Zaten oradan geldik biliyorsunuz. Buralardan da her orta sıradan altmış santimlik bir hareket alanı kendimize bıraktık arkadaşlar. Yani her sıranın arasına girip müdahalede bulunabileceğimiz bir sistem oldu. E, toplaması zaten biliyorsunuz bunları. Örnek vereyim, şuradan spagettiyi çıkartıyorsun. Boruyu kaldır, indir, sağa çek, sola çek, yerleştir, araya gir, topla misali. E, kaydırmalı sistem. Genel hatlarıyla böyle. Salih Usta ilk başta kalın bu tahliye için şöyle göstereyim size. Şunu şöyle düşünmüştü. Fakat bu boru sert bir boru. Biliyorsunuz kalın da. Ee, olmadı. Ne oldu? Ekstra fuzuli masraf. Ee, tabii ki burada şöyle bir konu var. Şimdi sera firmaları şu an bu beş yüz metrekare serayı yedi yüz elli milyar, altı yüz milyar civarında paralar istiyor. Ama Salih Usta dedi ki ben bu kadar para vermem, elimden de iş geliyor. Kendi seramı kendim yaparım dedi ve çok da güzel yaptı. <coughs> Ee, ama tabii ki sera firmalarda içerisinde bunların e, tesviyeleri var, yer örtüleri var, vesaireleri var. Yani herkesin işçilik var burada. Burada çünkü e, fiyat üç yüz elli bin lira diyoruz ama burada bir kişinin vermiş olduğu büyük bir işçilik var. Bu önemli bir konu çünkü. E, benim gibi serasını tek başına yapanlar bilir. Ezan okunuyor. Onun haricinde <clears throat> ezan bitsin devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ezan vardı. Bir de cami çok yakında olduğu için mecbur durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim size. Mesela bu spagettiler demiştik yedilik boru. Var, Salih ustamız tek tek çelik silikonla bunların hepsini sağlam alıyor. Ama böyle ufak tefek kaç, kaçaklar oluyor mu? Oluyor. Şöyle gösterelim. Yanlış delmeden. Bunları üçlük matkap ucuyla deliyoruz. Ama bazen fazla e, delebiliyoruz, çapak bırakabiliyoruz vesaire. E, bu tarz durumlar yaşamaması için. Çünkü bu sabahtan akşama kadar açık kalırsa e, tank boşalabilir veya yani buradan akan her damla su, gübreli su sizin cebinizden düşen bir lira gibi düşünebilirsiniz. Paralarınız boşa gitmesin için bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi size sulama motorunu göstereyim.
Gidelim. Yaklaşık bu serada bir hafta on gün sonra dikimi yap, bir haftaya yapacağız inşallah. Sadece bu serada üç yüz yirmi gözü yedilik e, boru desteklemekte biraz zorlanıyor. Şimdi fişini çekelim. Kullandığımız motor Luxbex markalı bir buçuk K W gücünde iki H P motor. Seranın altından da size bir video göstereyim. Tahliye sistemleri bütün masalardan, oluklardan e, geliyor arkadaşlar. Olukları e, masaların ayaklarına klipsle bağlamışız. Buna göre mail vermişiz. İki masanın hattı burada geliyor. E, Y bağlantısından gelip buradan tekrardan depoya geri dönüş yapıyor. Genel olarak şimdi motoru gösterdik. Bu motor iki H P ama çok kaliteli bir marka olmadığı için bas-, biraz basıncı düşük geldi. Bu motoru değiştirdiğimiz takdirde e, istediğimiz spagettiden akması gereken su miktarı bir dakikada ortalama bir litre gibi bir değer istiyoruz arkadaşlar. Nasipse e, bunları bir hafta içerisinde tamamen montajını bitirmiş bir şekilde olacağız. Şimdi depoyu da gösterelim size. Depo beş tonluk hidropolietilen boru. Şöyle bir beton ün-, ünite yaptık. İçeriden tahliye sistemi geliyor. Motor suyun, e, motorun sonunda bir klepa var. Tahliye buradan depoya geri dönüş yapıyor. Bu depo dokuz, dokuz bin lira. Bunu da videoların sonuna ekleyeceğiz. Salih abi, buranın işçiliğine ne kadar gitti? Pirketine.
Bir dokuz bin on beş lira gitmiş.
Pirketine, montajına. Yok yok, sadece bu deponun montajına ya.
Deponun montajına
Kazması falan.
on bin lira gitmiştir. iki bin lira kazdım.
iki bin liraya kazdın.
İki hatta beş bin lira aldım, fazla kaldı.
Anladım. Yani diğer yedi sekiz milyar da bu deponun sistemini kurmaya gitti arkadaşlar. Genel anlamda şöyle dışarıdan gösterelim. Sera bu şekilde. Yağmur olukları. Oluk altı üç metre. Oluk tepe noktası dört metre olan bir sera. Seranın dış içinde sinekliğimiz var arkadaşlar. Bahar zamanı için artık hava soğudu. Çok börtlü böcek olmaz ama e, her, her anlamda olması gerekiyor. Pencereler açılır sistem. Kenarlardan açıp indirip kaldırabiliyoruz. Ee, kenarlarına gördüğünüz gibi taş dizdik. Rüzgar vesaire içeri girip patlatmasın diye.
Son olarak da e, bu seranın sahibi Salih abiyle bir görüşelim. O da kendi fikirlerini size söylesin, emeklerini söylesin. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, şimdi bu serayı yapan Salih ustamızın, Salih abimizin engin tecrübelerini sizlere aktaracak.
Evet abi.
Salih abi, anlat. Bu serayı tek başına yaptın. Senden başka işçi çalıştırmadın.
Yok.
Sera ve demir masa haricinde.
Yani bir iki, bir iki defa sürücü arkadaş çağırdım. Bu motoru falan bağladım. Gerisini hepsini ben yaptım. Serayı zaten usta yapıyor. Teslimi içerisi, içerisini komple kendim yaptım. Döşemesi, bağlaması.
Ne zorluklarla karşılaştın Salih abi? Yani bu videoyu izleyen insanlara, sıfırdan başlayacak insanlara ne önerilerin olur?
Başta seçimini yani net yapacaksın. Ben bir iki defa yanlış yaptım. Sürekli malzeme değişikliğine gittim. Yani bu, o, bu siyah borulardan aldım. Bu siyah borular yaramadı. Bağlayamadık. Bağladık, çöktü.
Evet, şuradaki kangallardan var, sekuragelerden.
Evet, sonra he, sonra bir baş borudan aldık tahliye için. Onları bir, bir defa taktık. Oldu. Yetersiz oldu. Söktük. Bir daha sipariş verdik. Bir daha geldi. Yani üç defa tahliyeyi arayabildim. Ondan sonra e, suyumuz biraz sıkıntılı.
Motor basıncımız bir.
Motor motor basmıyor. İlk başta biz dedik sistemde bir arıza var. Onu biz e, boruları tekrar komple değiştirdik. Yani ekstra bir masraf yaptık. Yani arka basınç gitsin diye. O boruları döşedik, sonra onları tekrar söktük. Yerine farklı ebatlarda bir daha taktık. Bu sefer düzeldi. Basınç düzeldi ama yetersiz geliyor.
Evet, dakikada bir litre ortalama olması gerekirken beş yüz mililitre.
Gelmiyor. Yani beş yüz mililitre geliyor. Biz, o da bize yetmiyor. Yetmeyecek gibi gözüküyor.
Ortalamaya kadar gitti Salih abi bu tüm seraya. Her şey dahil aklına gelecek.
Yani ben kendi mazotumu da içine koyarsam yani üç yüz yetmiş falan gitmiştir.
üç yüz yetmiş bin lira. Tabii ki bu hataları, yanlış malzemeleri falan çıkartırsak üç yüz yirmi beş bin lira,
He, evet. Yani bu hataları çıkarırsam üç yüz kırk üç yüz elliye falan çıkabilir.
üç yüz elli.
He, yani ekstradan bayağı bir şeyler aldım yani.
Şu an bu serayı firma yaptırmak istesen yedi yüz sekiz yüz bin liradan aşağı kimse gelip bu serayı yapmazdı. Sen yarı fiyatına yaptın.
Evet.
Var mı eklemek istediğim şey abi?
Vallahi tavsiye ederim arkadaşlara, yapanlara yardımcı da oluruz.
Eyvallah. Salih abi Urfa'nın e, Karaköprü ilçesinin YarımTepe köyünde, girdiği gibi zaten köyün girişinde serasını görebilirsiniz.
Evet.
Ziyaret etmek isteyenler için numarasını sorarım. E, paylaşmak isterse yoruma eklerim. Şey, açıklama kısmını.
Hemen Yarımtepe köyün girişinde.
Aynen. Zaten hemen hemen Salih abi her gün burada. Ee, ona göre haberleşiriz.
Bölgenin ilk hidroponik serası.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Güneydoğu Topraksız Tarım.
Teşekkür ederiz.